Hoca medreseye girecek. Bu beş para etmeyen dünya için 16 sene sürüyor üniversitenin bitmesi. Ondan sonra 4 sene master'a 20 sene, 4 sene doktora 25 sene, 30 sene. 30 sene bu maskara dünya için çalışıyor bu millet. Bu deve millet. Ama siz deveden gücü olsunuz, Mahmut devedir. Deve burada, korkmayın. Sizin şerefiniz var benim yanımda. Siz onu deve ama misal için anlatıyorum bunu size ben. Şimdi cemaat Müslümin dikkat edin. Ne yapacak? Dünya için bu kadar okumak lazımsa ya ahiret için ne kadar okumak lazım? Neyi okumak lazım? Kur'an, tefsir, hadis, ilmi kelam, fıkıh, tasavvuf ve bunların yolun Arapçayı okuması lazım. Ne kadar? 20 sene, 30 sene, 40 sene. Hep kendini ona ayıracak. Canını feda edecek Allah yolunda.